Yani İmamoğlu diyorsun, tamam İmamoğlu'nun sonuna kadar destekledim. Ulan ilk darbeyi o da vurdu. Ölüyoruz, kalıyoruz, açız, emekli bitti, vatan satıldı, millet gitti diyorsun. Abi bakıyorum şurada gidiyorlar en iyi kebabı yiyorlar. Bu nasıl bir sistem, bunu da çözemedim ha. Bunların hepsi sürünecek kardeşim. Bunlarla beraber ben de sürüneceğim. Bizim seçtiğimiz adama biz hesap soramıyoruz. Bizim seçtiğimiz adama biz bir şey yapamıyoruz. Nasıl olacak abi bu iş? Dolayı ben bu ülkeyle ilgili bütün umutlarımı kestiğim için hiçbir şey de hayal etmiyorum. Hayal etmeyi de kafamdan çıkarmışım. Çocuğum da çıkarmış. Biz artık yani gittiğimiz yere kadar bu şekil gideceğiz bu kafayla ama sonuca ulaşacağız ama ulaşamayacağız. Gün yüzü göreceğiz veya göremeyeceğiz, onu da tam bilmiyorum. Sonun tünelin ucu maalesef gözükmüyor. Ben o yüzden tünelin ucu gözükmeyen bir ülkeden de bir şey de hayal etmiyorum, etmeyeceğim. Bizim sonumuz belli. İzavra geldik, İzavra gideceğiz. Yani köle İzavra vardı biliyorsun. Köle İzavra olarak doğduk. Köle İzavra olarak da yaşayıp öleceğiz. Sonumuz herhalde böyle olacak. Benim gündemimde ne var dersen de, benim gündemimde tamamıyla geçinememek. Ee, özellikle babam var. Babam benim emekli. Şu an on bin lira aldı. iki bin beş yüz lira da daha yatmadı biliyorsun. Sonradan yatacak. Yani şu an babam yine eski parası on bin lira aldı. iki bin beş yüz lirayı ne zaman yatıracaklar onu da bilmiyorum. Ki benim babam şu an on iki bin beş yüz lirayla sefalet bir hayat sürüyor. İşler acısı. Ev kirası olmadığı halde bunun iki bin beş yüz lirada ortalama elektrik, su, doğalgaz, telefon vesaire dersen on bin lira. Annemle beş beş paylaşsalar yani günlük anneme yüz elli lira düşer, babama da yüz elli lira düşer. Ya bu insanların gezmek, dolaşmak, yeme, içme, e, köyüne gitme, tatilden de vazgeçtim. Haklarına değil mi? En azından senede bir defa kurban diyoruz. Kurban kesmek her Müslümana sünnet de olsa kesme hakları değil mi? Bu insanların yeme, içme, giyinme, kuşanma gibi hakları var. Bunlardan yapabiliyorlar mı? Yapamıyorlar. Yani e, ben özellikle diğer insanları düşünmüyorum. Ben şu an babamı düşünüyorum ve kendi ailemi düşünüyorum. Beni diğer insanları ilgilendirmiyor. Niye ilgilendirmiyor diyeceksin. Beni bu duruma diğer insanlar getirdi. Diğer insanların zihniyeti yüzünden ben bu haldeyim. Benim babam bu halde, benim çocuğum bu halde. Yani diğer, ben şunu da söylüyorum. Yani Erdoğan'a da bazen şu konuda ve hak da verdiğim oluyor. Ki vermediğim halde yine hak verdiğim de oluyor. Ya diyelim ki Erdoğan gitti. Abi Erdoğan gitmesi de çözüm değil. Erdoğan gitti, yerine Özgür Özel geldi veya İmamoğlu geldi veya Mansur Yavaş geldi. Ya şuradaki üç trilyonluk ev bir trilyon mu olacak? on liralık ekmek beş lira mı olacak? Ya ne bileyim et bin liraysa kilosu beş yüz lira mı olacak? O da olmayacak. Ya o gelen de sana aynı tarifeden gidecek. Bir şey değişmeyecek. Olan ezilen vatandaş olacak. Burada darbe yiyip ezilen vatandaş yer. Yani ezilen vatandaş kimdir? Bizleriz. Bizler yiyeceğiz. Yani aslında biz de yanlış yapıyoruz. Niye? Ya birilerinin arkasına menfaatimiz olmadığı halde körü körüne gidiyoruz. Ama ilk darbeyi de maalesef onlardan yiyoruz. Ben mesela İmamoğlu'na çok güvenmiştim. Mazlumun yanında, fakirin yanında olacağını halde. Mesela belediye imkanlarını fakir fukaraya sunabilirdi. Abi ulaşıma gelen gerçekten ciddi para.
Ekmek bir anda beş liradan sekiz lira oluyor. İşte mesela o ne yapıyor? Öbürü kalkıyor olayı iktidara atıyor. İşte e, işçi maliyeti arttı, vergi arttı. Öbürü geliyor olayı işte dışarıdan petrol alıyor, dışarıdan gaz alıyoruz'a bağlıyor. Hepsi birbirine sirkülasyon halinde devam ediyorlar. Ama burada zararı kim görüyor? Vatandaş görüyor. Yani vatandaş, menfaatsiz vatandaştan bahsediyorum. Mens- menfaatsiz vatandaş burada zararı görecek. Görmeye de devam edecek. Onun çoluğu çocuğu da zarar görecek. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar kendi adaletini, kendi hakkını arayamadığı sürece biz ve bizim gibi insanlar yok olacak ve neslimiz de tükenecek diye bakıyorum. Burada güçlü olan ayakta kalacak. Yani bu denizdeki balık örneğidir. Hani büyük balık küçük balığı yutar sistemi vardır. Biz maalesef küçük balık olduğumuz için yutulan kısım olacağız. Bizi büyük zenginler kesinlikle yutacak bu politika altında. Yutmaya da devam ediyor. Yani biz abi biz fakirlerin sonu ne olacak mesela? Yani ne olacak? Ya benim çocuğuma ne verebileceğim? Yani yarın öbür gün bana çocuğum sordu mesela. Ya baba benim için ne yaptın dediği zaman ben bir cevap veremeyeceğim. Ne yaptım? Hiçbir şey yapamadım. Ben kendim için bir şey yapamadım ki çocuğum için ne yapabilirim? Benim çocuğum da aynı sistem devam edecek. Kendi için ne yapabilecek? O da çocuğu olsa ona ne yapabilecek? Yani şu an gerçekten gidişat Türkiye bazında çok kötü. Ekonomiksel anlamdan bahsediyorum. Sonu yok. Karanlık bir tünel diyorum. Karanlık tünelde çıkış var mıdır? Kesinlikle bu çıkış zenginlere çıkış olur. Ama fakirlerin çıkışı o tünelden kesinlikle olmaz. İşte biz o karanlık tünelin içinde boğulduk. Çıkamıyoruz. Çıkma şansımız var mı? Kesinlikle yok. Yani Erdoğan'ın gitmesi de çözüm değil. Öbür Ahmet'in gelmesi de çözüm değil. Abi kim gelirse gelsin. Hep bizi eziyorlar ya. Bak bizi eziyorlar. Fakir fukarayı eziyorlar. Bu parti önemli değil. A parti, B parti, C parti. Abi ben bildiğimden beri, ben seksen iki doğumluyum, kırk iki yaşındayım. Abi gelen hep eziyor ya. Ezmeyen kimse yok ya. Herkes senden vatandaştan yanamış gibi gözüküyor ama işin ciddiyeti boyutuna geldiği zaman abi herkes sana tekmeyi vuruyor, tokadı vuruyor. Anladın mı? Ya o yüzden bu ülkenin ben benim bir umudum yok yani. Benim çocuğumun da umudu yok. Yani benim çocuğum tamam Alman vatandaşı. Şu an Almanya'da. üç, üç Temmuz'da Almanya'ya gitti hanımla beraber. Bir daha da dönmeyecek. Ama herkesin çocuğu benim çocuğum gibi şanslı değil ki sonuçta. Vatandaşlık hakkı Türkiye'de olan çocuklar ne yapacak? Değil mi? Benim çocuğum gitti sonuç itibariyle Alman devleti himayesi altında sonu garanti. Her türlü garanti, her anlamda garanti. Ama Türkiye'de yaşayanların garantiliği var mı? Soru o. Bak Almanya'dan adamlar gelmiş Galatasaray formasında şakır şakır para harcıyor. Sen buradan maça gidebilmek için <laughs> bilet kovalıyorsun vesaire vesaire. İşte bunun yemesi var, içmesi var. Bu da maddiyata dayalı. Eskiden statlara gittiğin zaman e, neşe bazında giderdin. Şimdi maddiyat işi olduğu için statlara da bile giderken gidemiyorsun.
Kombinelerin fiyatları uçmuş, o uçmuş, bu uçmuş. Her şeyin fiyatı uçmuş. Uçmayan bir şey yok. Simit yerken bile artık hesap yapıyorsun. Simit bile on beş lira olmuş. Ya ne bileyim çay olmuş on beş yirmi lira, onun hesabını yapıyorsun. Ya abi kimse demiyor ya. Bir Allah'ın kulu da bu ülkede niye demiyor ya? Ben bunu çözemiyorum ya. Arkadaşım bir tane de delikanlı bir yönetici çıkıp da demez mi ya? Kardeşim masayı vurup da ya biz bu fakir fukaraya hizmet verelim, destek verelim, fakir fukaranın yanında olalım, bunlara sahip çıkalım diyen bir tane adam vatanımı görmedim ha. Bir tane öyle bir adam yok ya bunların arasında. Ulan olan hep bize oluyor. Alttaki yani bir söz vardı, altta kalanın canı çıksın. Altta kaldık, canımız çıktı zaten. Can da kalmadı ya, çıkacak can da yok ya işin tuhafı. Kanımız bitti, kurudu zaten. Ya bilmiyorum abi, yani ben sana söyleyeyim mi? Yani bundan sonra kim gelirse gelsin bir şey de değişmeyecek yani, ben size söyleyeyim onu. Ama Türkiye'nin sonu gerçekten fakir fukara için karanlık günler. Tünel karanlık yani. Parası olan için sıkıntı yok. Ama olmayan gerçekten çok şey. Yani Erdoğan'ın da bazen desteklediğim konuları da var. Ya Erdoğan sana tamam emekliyi eziyor eyvallah. Şimdi mesela senin mikrofonunu gören şovmenlik peşinde. Geliyor buraya. İşte geçinemiyorum, emekliyim, açım, askeri ücretliyim, açım. Hep aynı sene işte ülke satıldı. O oldu, bu oldu. Ya arkadaş sen Fransız halkı kadar korkak bir halk mısın ya? Adam Fransa'da mazota şu parayı bile zam yapmadı. Şu paranın daha aşağısında zam yaptı. Adamlar mecliste neler yaptılar? Tamam mı? Sen burada geliyorsun işte mikrofon görüyorsun şovmenlik peşinde. Ya halk olarak kenetlen, birleş, git hakkını mecliste ara. Adalet bazından bahsediyorum. Git ara abi, niye hakkını aramıyorsun ya? Çünkü niye biliyor musun? Bak Erdoğan'ı da bu, bu konuda desteklemediğim halde destekliyorum. Erdoğan ve Mehmet Şimşek diyor ya ekonomiyi. Kur'an çarpsın bence de çok iyi. Eğer ki iki bin bir yılına gittiğimizde adam açtı, iflas etti. Değil mi? Adam kalktı ne yaptı? Tek başına gitti. Meclisin önünde yazar kasayı Bülent Ecevit'in önüne fırlattı. Değil mi? Korktu mu? Korkmadı. Çünkü adam açtı. Bitik bir adamdı. Ya sen açsan, bitiksen, kiranı ödeyemiyorsan, geçinemiyorsan abi sen niye susuyorsun, hakkını aramıyorsun ya? Hakkını arayacaksın kardeşim. Toplumlar birleşmediği sürece, kenetlenmediği sürece kimse hak arayamaz. Bu işler şey sanıyor. Aman ben çıkmayayım, Ahmet çıksın. Ahmet çıkmasın, Mehmet çıksın. Herkes birbirine top atıyor. Abi sen çıkmazsan, ben çıkmazsam, o hakkını savunmazsa, bu hakkını savunmazsa kim savunacak bu ülkede hakkımızı ya? Yani sen bu meclis kapılarında hakkını aramadığın sürece, adaletini aramadığın sürece bu ülkeden hiçbir cacık olmaz reis. Tamam mı? Yani bu kim Erdoğan'dır, Özgür Özel'dir, İmamoğlu'dur, Mansur Yavaş'tır. Yani öbürü gelen çok iyi hizmet vermeyecek sana. O da ezecek, fark etmeyecek yani. Anladın mı? Yani ne olacak? Yani öbürü geldiği zaman ekmeği sana üç liraya beş liraya vermeyecek. O da aynı fiyattan verecek. Bir şey değişmeyecek aslında. Biz kendimizi kandırıyoruz. Toplumlar birleşmediği sürece, hakkını aramadığı sürece adalet sağlanmaz reis. İşte bizim toplumumuzda maalesef herkesin tuzu kuru olduğu için, bu adalet aranmayacağı için anca geliriz senin mikrofonunu görürüz. Söyle şimdi mikrofonunu. Şovmenlik yaparız. İki tane yalandan bağırırız. İşte medyada bizi görsünler falan filan diye. Ama orijinal bir şovmeniz. Halbuki arkadaşlar size bir dost tavsiyesi yapayım.
E, şovmenlik yapacağınız yer burası olmasın. Haldun Dormen Tiyatrosu var, orada yapabilirsiniz mesela. Hem de para da kazanabilirsiniz. Çünkü Onur size bildiğim kadarıyla para vermiyor. <laughs> Tamam mı? O yüzden dolayı şovmenlik yeri tiyatrolardır reis. Gideceksin orada bağır, tiyatronu oyna, değil mi? İstediğin gibi şey yap. Cem Yılmaz'la gösteri yap, stand-up yap falan filan. Abi sen Onur'la ne uğraşıyorsun burada? Gözünü sevdiğimini. Onur burada bildiğimiz kanal sahibi bir arkadaşımız. Yani sen meclise gidecek yüreğin yoksa geliyorsun burada Onur'un kafasını artıyorsun. Artma arkadaş. Değil mi? Onur'dan ne istiyorsun? Onur sonuçta burada kanaldan, senin konuşmalarından, reytingler üzerinden menfaat sağlamaya çalışıyor. Sen de reytingin reytingin olsun diye buradan ölüyoruz, kalıyoruz, açız, emekli bitti, vatan satıldı, millet gitti diyorsun. Abi bakıyorum şurada gidiyorlar en iyi kebabı yiyorlar. Bu nasıl bir sistem, onu da çözemedim ha. <laughs> Adam burada açız, ölüyoruz, geberiyoruz diyor. Bir bakıyorum Bodrum'da tatilden çıkıyor. Ama bak ben sana söyleyeyim, bak Erdoğan'ı ve Mehmet Şimşek'i bu konuda gerçekten doğru söylüyorlar. Ne sana söyleyeyim? Ekonomi Türkiye'de bence iyi değil. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Abi inşaat, bizim orada inşaat yapıldı. Anında dairelerse daha bunu alan kim alıyor? Hep Araplar mı alıyor? Yani hiç Türkler almıyor mu? Hep tuzu kurular alıyor yani. E sen de ben de alıyoruz o zaman. Senin benim de dairem var.
Alabilir misin abi on beş trilyona?
Abi ben ben sen abi on beşi boş ver.
on beş trilyona bir daire alabilir misin abi?
Demek ki alabiliyorsa satılıyor.
Alan alıyor. Bu seksen beş milyon ülkede bak savcısı, hakimi, bilmem nesi, milletvekili, şuyu buyu.
Tamam. Tamam.
Sen alabilir misin abi on beş milyona da? Sen alabilir misin?
Nereye alıyorum abi ben ya?
Alabilir misin abi? on beş milyona bir daire.
Daha çocuğumuza mama götüremiyoruz, mama.
Ya tamam abi alamıyorsun.
Şimdi kusura bakma sen de bu demagoji yapıyorsun.
A Niye? Sen ne yaptın peki?
Yazar kasa.
Hakkını arıyor musun?
Yazar kasa atmış. Tamam, yazar kasa attığında ben kaç yaşındayım biliyor musun?
Tamam.
Şimdi atsın.
Ya
Şimdi atsın göreyim ben onu. Kahramanlığını şimdi atsın göreyim ben onu.
ya reis biz aynı dilde konuşuyoruz ama sen anlamıyorsun.
Bak şimdi Gaziantep'te, Gaziantep'te esnaf para kazanamıyorum dedi, attı, adama ceza verdiler.
Sen kendine soruluyor musun bu daire niye on beş trilyon diye soruluyor musun?
Sokak.
Bu daire niye on beş trilyon? Niye ben alamıyorum diye kendini niye sorgulamıyorsun?
Ben çok iyi sorguluyorum.
Niye peki adaletini aramıyorsun?
Ben bak şimdi sen şimdi sen şimdi burada demagoji yapıyorsun.
Niye adaletini aramıyorsun? Ya sen, ben sana bir şey söyleyeyim. Sen burada korkak, bu demagoji değil.
Ben sana demagoji yapıyorsun.
Sen korkak davranırsan, öbürü susarsa gelirsin şovmenlik yaparsın.
Sen demagoji yapıyorsun abi.
Başka bir şey olmaz.
Ya şovmen kim olduğu belli oluyor.
Şovmenlik yaparsın.
Ben ben sana resimleri göstersem şaşırır bu arkadaş.
Abi alamıyorum. Niye alamıyorum? Param yok. O da alan nasıl alıyor?
Şimdi abi
Alanın şeyi bu yok. Beş tane kolu yok ki alanın. Beş tane yerden bankası da yok adamın.
Sen alabiliyor musun abi?
Abi benim almam önemli değil. Ben şunu söylüyorum.
o zaman niye alamıyorsun? Bana diyorsun sorgula. Sen niye sorgulamıyorsun?
Ben ben senin yüzünden alamıyorum.
Ben niye benim yüzümden alamıyorsun?
Ben onu da anlatacağım sana. Ben senin yüzünden niye alamıyorum?
Niye benim yüzümden alamıyorsun?
Bak bir dakika dur, panik yapma.
Çok merak ettim abi.
Panik yapma.
Alamıyormuş. Senin yüzünden alamıyorum.
Ee, ben senin yüzünden alamıyorum.
Benim yüzümden alamıyor he.
Niye biliyor musun? Sen adaletini aramıyorsun.
Ben de senin yüzünden alamıyorum.
Ben de adaletimi aramıyorum. Eğer sen meclisin kapısında adaletini arasan, adaletini arasan.
Meclisin kapısına giremezsin sen.
Abi niye bugün bugün bir milyon kişi var ya, bir meclisin meclisin önünde adaletin kralını sağlar.
Giremezsin abi. Giremezsin. Abi bu, bu ülkede ne kadar eylem oldu?
Abi sen burada otur, tamam on beş milyon de, tamam daire otuz milyon olsun, sen alamayacağım diye sabret.
Eh, ne kadar eylem oldu? Daha dün disk sokağa döküldü. İşçiler sokağa döküldü.
Bilmem neler sokağa döküldü. Daha burada bir ton eylemler oldu.
Abi son olarak şunu söylüyorum. Mehmet Şimşek ve Erdoğan'a sesleniyorum. Gerçekten bu ülkede ekonomi çok iyi. Bu yolda devam edin arkadaşlar. Böyle bir halk bulmuşsunuz. Sömürgeye devam edin. Bu halkın kesinlikle sesi çıkmaz. Bu halk korkak, korkak bir halktan bahsediyoruz. Kendi adaletini sağlayamayan, kendi adaletini arayamayan halk her zaman korkaktır.
Ne yapacağız? Silahla mı adalet arayacağız?
Adaletini arıyor. Adalet farklı bir şeydir.
Silahla mı adalet
Adaletini aramayan halk korkak halktır. A- abicim sen o manda yoğurdu yiyorsa senin yüzünden yiyor. Manda yoğurdunu yiyorsan sen gitseydin. Ulan Fransız Fransız halkı kadar yüreksiz misiniz be kardeşim?
Bu sadece ya sadece
Ulan Fransız halkı gitti adam meclise traktörle gitti, gübreyle gitti. Sen niye gitmiyorsun? Burada gelmişsin, emekli geçinemiyor, açız, ülke satıldı.
ya sen burada demagoji yapma.
Benim bildiğim, benim bildiğim üç tane kelime var. Benim bildiğim sizden üç tane kelime var. Emekli geçinemiyor. Ulan fıstık gibi, fıstık gibi geçiniyor.
Demagoji yapma burada.
Kurban geliyor bir bakıyorum kurbanlık kalmıyor. İnşaat firmaları bakıyorum inşaat kalmıyor. Ona bakıyorum o kalmıyor. Ondan sonra geliyorsunuz e şey yapıyorsun. Arkadaşım adaletini arayacaksın o zaman. Geçinemeyen adam gider adaletini arar. Adaletini arayamayan adam geçiniyordur kardeşim. Adaletini arayacaksın, adaletini. Bak sana birisi hakaret ettiği zaman, tehdit ettiği zaman adaletini arıyorsun değil mi? Sen şimdi niye arayamıyorsun? Geçinemiyorum diyorsun. Geçinemeyen adam, geçinemeyen adam adalet arar. Adalet. Adaletini aramayan toplumlar korkak toplumlardır kardeşim. Bunu kafanıza koyun. Adaletini arayamıyorsun. Buraya gelirsin şovmenlik yaparsın. Dersin ki işte emekli geçinemiyor, asgari ücretli geçinemiyor. Ankara orası kardeşim. Bugün Özgür Özel Ankara'ya adamları topladı, ne yaptı abi? Şovmenlikten başka ne yaptı? Emekli yürüyüşü yaptılar. Emekli yürüyüşü yaptı değil mi Özgür Özel? Ne yaptı abi Özgür Özel şey yaptı? Ne yaptı? Hangisinin sesini duydu? Hangisinin sesini duyurabildi? Ne yaptı? Ne yaptı? Yani İmamoğlu diyorsun, tamam İmamoğlu'nun sonuna kadar destekledim. Ulan ilk darbeyi o da vurdu. Ulaşımı pahalandırdı. Ekmeğe zam yaptı. O da kalkıyor diyor ki mazot böyle oldu diyor. Herkes birbirine bağlıyor abi. Olan bana oluyor. Olan buradaki insanlar oluyor mu? Anlamıyorlar. Çünkü buradaki insanlar birilerinin peşinde koştuğu sürece, birilerinin peşinde koştuğu sürece bunların hepsi sürünecek kardeşim. Bunlarla beraber ben de sürüneceğim. Benim çocuğum da sürünecek. Benim yar, bunun yarın çocuğu, bunun yarın çocuğu, torunu buna hesap sorduğunda baba, dede benim için ne yaptın dediğinde cevap veremeyecek, tamam mı? Cevap veremeyecek. Çünkü korkak adamdan hiçbir şey olmaz kardeşim. Bu halk korkaktır, net sana söylüyorum. Yazar kasa atamadı diyor. Bundan dört sene önce bir tane çiftçi kalktı Erdoğan'a dedi ki çiftçiliğinde geçinemediğine kadar dile getirdi. Ne oldu abi? Cezaevine mi girdi? Tek başına gitmedi mi? Erdoğan'a tek başına söylemedi mi? Erdoğan ne dedi? Al dananı git dedi değil mi? Adam tek başına Erdoğan'ın yanına gitti ya. Abi biz niye korkuyoruz ya? Biz niye gidemiyoruz abi? Kim abi? Bizim seçtiğimiz adama biz hesap soramıyoruz. Bizim seçtiğimiz adama biz bir şey yapamıyoruz. Nasıl olacak abi bu iş?
Valla helal olsun dayı sana.
He?
Helal olsun.
Biz adamı biz seçiyoruz. Ulan adam bize süt saltanatlı hayatını sunuyor. Ondan sonra geliyoruz buraya. Ben emekliyim, geçinemiyorum. on iki buçuk kime yeter? Öbürü diyor ki ülke satıldı. Ulan ülke satıldı. Satıldıysa abi git hakkını ara, niye sattın diye sor. Hesap var, yargı var bu ülkede. Değil mi? Niye soruyorsun abi? Geliyorsunuz buraya, yazar kasa atılmış. Bundan beş sene önce de köylü gitti. Erdoğan'ın karşısına çıktı. Geçinemiyorum dedi.
Ne oldu abi? Adamı cezaevine mi attılar? Kardeşim bak, gruplardan gruplardan netice çıkar. Bireylerden netice çıkmaz. Sen grup olarak kenetlenmediğin sürece sonuç çıkmaz kardeşim. Ben istediğim kadar Erdoğan'ın yerine gideyim. Erdoğan beni kayıtlanmaz. Ama bir milyon kişi Erdoğan'ın yanına gitsin, sonuç çıkar. Ben tek başıma ne yapacağım abi Erdoğan'la? Git bakayım bir milyon kişi meclisin kapısına da bak nasıl sonuç çıkıyor, göreyim o zaman. Anladın mı? Tek başıma ben ne yapacağım abi? Erdoğan beni daha tek başına gelmeden güvenlikleriyle atar. Muhatap etmez. Ama bir milyon kişinin önünde güç dayanamaz. Sen Fransız halkından daha korkak bir halk değilsin kardeşim. Fransa'da bunu becerdiyse, Macron gibi adama dik durduysa sen de duracaksın kardeşim. Kim olursan ol. Tamam.